Bu çocuklar ne yapıyorlar? Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Merhaba. Siz ne yapıyorsunuz? Niye kaçıyorsunuz? Kaçmayın benden. Kız kaçmasana benden. Sen de kaçma. Niye kaçıyorsunuz benden? Gel gel. Sen gelsene buraya. Niye kaçıyorsunuz kız benden? Sen niye kaçıyorsun benden? Gel gel yanıma gel. Sen de gel. Bakın bakın. Kaçmayın bakın size ben ne getirdim. Tatlı çocuk gel buraya buraya gel gel gel. Bakın size ben neler getirdim.
Sen çok çirkinsin.
Cadı ablanız bakın size ne getirmiş. Gel gel. Bak sana ne getirdim. Yumurta, sürpriz yumurta. Dur akıllı kız, sana da getireceğim. Bak sana da getirdim. Dur kız bak sana da getirdim. Sen de al. Çok güzel bu. Evet hadi açın bakalım. Neler çıkacakmış ondan. Ver ben sana açayım değil mi? Çok güzel bu. Ha, kardeşinin de aç. Şunu da aç. Ablana ver, o sana açsın.
Bana da al.
Abla açsın abla. Bakalım içinden ne çıkıyor. Şu yaramıza bak. İlla sen aç. Bakalım hadi yiyin bakalım ne olacak size. Hadi ablası ye bakalım. Sen de ye Mustafa Miraç. Hadi ye. Hadi sen de bir an önce ye. Ye ye hadi bakalım neye dönüşeceksiniz.
Mustafa yedi.
Hadi bakalım. Yiyin bakalım neye dönüşeceksiniz. Aa, bunlar neye dönüştü böyle? Üçgen dört oldular. Hii, anneleri bunu görmemesi lazım. Çocuklar ne oldu size? Ne oldu?
Kes sesini, senin yüzünden buna dönüştü.
Siz de yemeseydiniz o zaman. <laughs> Çok güzel oldu size. Anneleri görmeden benim kaçmam lazım. Siz de böyle kalın. Siz akıllı olun.
Çabuk bizi düzelt.
Ben gidiyorum. Siz de öyle kalın. Anneleri gelmeden gitmem lazım.
Anne.
Ne oluyor bu çocuklara ya? Hayırdır ya? Aa, bunlar da kim? Çocuklar neredesiniz? Bunlar da kim böyle?
Biziz anne, biziz.
Asmin? Biziz ne demek ya? Ne oldu size böyle?
Gel abla bize sihirli yumurta getirdi.
Ben size Cadı abladan bir şey almayın demedim mi ya? Baksanıza ne hale dönüşmüşler. Bir de halay çekiyorlar beraber. Bu ne böyle ya? Şaşkın mısınız siz ya? Ben şimdi sizi nasıl eski haline dönüşeceğim? Cadı ablayı nasıl çağıracağım ben şimdi ya?
Siyah koltuğun üstünde bir tane çikolata göreceksin.
Hani nerede siyah koltuğun üzerinde çikolata? Ya dur dur.
Zaten televizyon masasının üstünde.
Benim Cadı ablayı bir an önce çağırmam lazım. Yoksa sizi başka bir türlü hiçbir şekilde düzeltemem. Cadı ablayı nerede bulup çağıracağım ya? Bir önce Cadı ablayı çağırmam lazım. Bu durun bir dakika.
Dans ediyorum.
Evet görüyorum dans ettiğini zaten. Durun bir dakika, Cadı ablayı çağırayım da o gelsin. Sizi bir tek o çevirebilir ya. Başka hiçbir şey değil. Ben şimdi Cadı ablayı nerede bulacağım ya? Allah Allah. Nasıl çağıracağız Cadı ablayı? Hadi hep beraber bir üç defa Cadı abla Cadı abla diyelim, belki gelir, tamam mı? Hadi 1, 2, 3.
Ya da abla, ya
Cadı abla, Cadı abla, Cadı abla.
da.
Aa, siz mi beni çağırdınız? Ha? Ne istiyorsunuz benden?
Çabuk.
Cadı abla çabuk bunları eski haline çevir. Sen ne yapmışsın çocuklara ya? Tamam tamam bir dakika. Ama çok güzel olmuşsunuz. Sizin aslında böyle kalmanız lazımdı. Ama neyse. Hadi 1, 2, 3 diyeceğim. Hokus pokus. Evet geri dönüştünüz. Size bir daha bir şey getireyim mi? Yiyecek misiniz çocuklar?
Evet.
Yiyeceksiniz değil mi? Daha hiç akıllanmadınız. Ben biliyorum siz daha çünkü hiç akıllanmamışsınız.
Hayır.
Getireyim getireyim yiyeceksiniz. Tamam Cadı abla hadi bir an önce gidebilirsin. Hadi seninle işimiz bitti.
Biraz
Aa, tamam tamam ben gidiyorum. Hadi bay bay. Bum.
bana dedi.
Çocuklar bir daha da Cadı abladan bir şey almak yok, tamam mı? Kesinlikle bir daha Cadı abladan bir şey aldığınızı görmeyeyim. İzinsiz bir de benden habersiz. Tamam mı? Hala yiyorsunuz çikolatalarını. Bir daha bir şey almayacaksın tamam mı Cadı abladan Mustafa Miraç? Tamam, bir daha Cadı abladan bir şey almıyorsun, tamam? Neyse o zaman hadi benim işim var, ben işime gidiyorum. Siz de Cadı abladan bir daha bir şey al.